Maalesef ölüm ilanlarında başka üzücü haberlerin bulunabileceği bu yeri bilgilerle biraz olsun ışıklandırabilelim ve renklendirelim istedim. Bütün insanlar uykudadır. Sokrat da insandır. Öyleyse Sokrat da uykudadır. Neden? Çünkü bütün insanlar ölümlüdür. Sokrat da insandır. O halde Sokrat da ölümlüdür demiş. Bu söz biçimsel olarak doğru görünüyor. Ancak içerik olarak ne kadar gerçek? Bütün masalar defterdir. Kalem bir masadır. Bu durumda kalem dahi bir defterdir. Bu anlatım içeriği gerçek olmayan bilimsel bir doğru bize gösteriyor. Fakat aynı zamanda iki şey daha gösteriyor. Her doğru gerçek değildir. Her gerçek doğru değildir. Biçim içerik olmadığı gibi içerik de biçim değildir. Masa, kalem, defter, yazı, akıl, ömür, kavramlar gibi sayfa, neşir defteri, amel, iman-ı mübin, kitab-ı mübin, sultan-ı mübin, kalem, levh-i mahfuz, levh-i mahfuz ispat, kader, kaza, ata ve ceza gibi terimler de bulunuyor. Biz bu kelimeler ve terimler ve kavramlar üzerine kafa patlatmak yerine sağdan soldan öğrendiğimiz, daha doğrusu ezberlediğimiz, beni bağışlayın, Tanrı tanırlık, Tanrı tanımazlık, dincilik, bilimcilik, yaratıcılık, evrimcilik konularında, sosyal medyalarda kısır tartışmalar yapıyoruz. Birbirimizden bir şeyler öğrenerek yeni bir platformu inşa edeceğiz. Bu saye ile sadece düşünen, sadece inanan zihinler yerine hem düşünen hem de inanan şuurlar inşa edeceğiz. Böylece bu çalışma hem akıl hem teorik idrakleri hem pratik iradesini işletecek. Böylece kalp hem mantığını hem de nutkunu işletecek. Böylece ruh hem nusasını hem de lügatını genişletecek. Bu say ve sun aktüeli, şu celal ve melal ritüel ile zan ve farzamızı aşarak nefis latife-i Rabbani olan sırrı insaniye anlama ve açıklama yolunda mesafe kat edecek diye düşünüyorum.